Olmadı. Messi. Ne yapak kanka? Gel. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Dünya altmışıncısıyla T R No bir ile ceza sahasına girmeme challenge çekiyoruz lan. Hem de kardeşim adı Mami'ymiş. Eline koluna sağlık ve Mami takipçim geldi yayında ceza sahasına girmeme challenge çekelim diye girdi odaya. Bakalım nasıl bir maç olacak, ben de merak ediyorum. Sen kardeşim şu an sırada T R No bir olabilirsin ama bu challenge'da da ben Evren No bir'im.
Öyleymiş, tamam.
Kardeşim şu saatten sonra kimsenin kimseye affı yoktur. Haberin olsun Mami S'ye kardeşime selamlar. Mami açsan ortadakini. Ortaya getirme lan. Mami ortadaki. Mami ortadakini aç.
Sen ayrı trende, ben ayrı garda.
Tamam Mami, sen bilirsin. Mami be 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 bedel ödeyeceksin kankam. Hocam faalimi ver. Hocam faalimi vereydin. Şimdi Maradona. Mami, Gerrard, Di Marco. Hocam kaleye Mbappe'yi mi koymuştu o? Aha, Sneijder. Messi, hocam. Neymar, Arnold. Ay ay, Mami, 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 Mami. Oha Mami, oha. O Arda'dan daha kötü lan.
Adamım benim. Adaşım attı.
Arda'dan daha kötü lan bu.
Ben buna cevap bile vermiyorum. Vermiyorum. Meczup mudur?
Yayın içine girdi. Hocam. Çocuk yayın içine girdi. Mami ne yapıyorsun oğlum? Sıralama kasmıyoruz lan.
<laughs>
Mami ben de girerim.
Adam adam. <laughs>
Sesi kötü şu an Bekir. Hocam Messi, Maradona. Maradona Arnold'a. Arnold'da hocam Maradona'ya. Maradona. Ulan var ya. T R bir dedik. Kalite gösterir dedik. Saplar dedik. Yayın içine atmaz dedik.
Sen bizi kepaze ettin.
Arda gibi vurdurmuyordur dedik. İkinci gole bak.
Erkek ya.
Evet hocam. İkiye yedik.
Afiyet olsun paşam.
Devam edelim. Ronaldo, Messi. Mami bilmiyorum, seri gol atmaya gidiyor herhalde adam boş bırakıp. Ben defans yapmam normalde, defans yapmak zorundayım sanırım.
Adam alışık yani klasman kasmaya, ondandır herhalde abi.
Aynen aynen, adam sürekli ileri gidip klasman kasmaya alışık. Ben ilk defa bir challenge'da defans yapıyorum. Hocam Neymar, Mami al.
Oo olmadı Mami. Adaş olmadı.
Gel. sekiz olmayacak lan. Adam olun. Kalite tecavüz değildir arkadaşlar, kendinize gelin. Bak ben açıyorum önünü. Ha? Mami de ikinciyi getiriyor. <laughs> Hocam Sneijder. Hocam aldı Beckenbauer. Rudy. Rudy yukarı gördü Neymar'ı. Neymar bir çalım. Şutunu çekti, olmadı. Messi vurdu direkt.
Ya. Ulan Messi.
Hocam Neymar. Roberto sağ ayakla kastı lan.
Ulan ya.
Steven Gerrard kaleci.
Oh, kaleci.
Mbappe. Nice. Nice haydi Mami.
Haydi bakayım.
Lan kimse almadı. Ne yapıyor Mami? Ne yapıyor?
Aa, top çevirmeye başladı. Lan.
Oğlum böyle mi oldu lan sen dü- dünya birincisi?
<laughs>
Ana!
Şey
Adam bildiğin
Adam challenge'da zamana mı oynadı lan?
<laughs>
Vay benim gözlerim neler görecekti.
Challenge'da da zaman oynamazsın be.
Netflix olması.
Ana vay benim gözlerim. Chat. Hocam şimdi Ronaldo. Aldık. Cruyff. Haydi Mami.
Vur lan oradan.
Eto.
Çok yakına gelmeye çalışıyor ya.
Ronaldo, Messi. Hocam Sneijder. Sneijder. Hocam Gerrard. Gerrard'dan Ronaldo'ya. Sneijder. Şöyle kaldırdık Arnold'a. Arnold vurdu.
Ama
Asar'da dışarıda. Ronaldo. Ne yapalım? Biz de o zaman aynen. Sneijder, Neymar. Ne yapak kanka? Gel. Gel. Anladığım dilden konuşalım o zaman. Mami kendine gel. Bir papatya çay önerim bence de. Vur. <laughs> Burada vurmuyor bile.
<laughs> Vurmuyor bile.
Gerrard gel Mami gel. Hocam Messi.
Adam ya, adam ya.
Messi.
Geldi adam.
Messi. Sağ ayakla Messi direkt. Hocam Yağız abone olmuş. Teşekkür ederim Yağız. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Ne Messi'si, ne Neymar'ı, ne Mbappe'si.
Oy.
Adamın ha.
Ben varım diyor ben.
Atağa giderken de bir aradan şey golü de şey aboneyi de okudum farkındaysanız. Hocam Carlos. Yok Sneijder. Evet Eto. Helal olsun. Güzel. Ha bunu bekliyorum Mami be. Güzel. Tebrik ederim. Nice. Gel.
Yine
Baksana ikiyi <laughs> getiriyor lan, ben sana öyle mi öğrettim az önce?
<laughs>
Evet. Evet. Oradan da Drogba'yı orta aç. Mami. Evet. Cafu'yu oynadık. Çok güzeliz. Hocam Neymar. Hocam Ronaldo'ya güzel pas. Oyun duracak diye attım oraya. Evet. Hocam ilk yarı çok şut çektik.
sekiz
Her yerden denedik. üç üç. Devam edelim Sayın Mamicim. İlk defa bir... Ben niye açıyorum önü ki? Zaten vurmuyor ki.
Vur.
İlk defa bir ceza sahasına girme ve challenge'da defans yapıyorum hayatımda. Yani rahatça gelene vurmuyorum. İlk defa stoperlerle oynuyorum.
Sen adamı hale getirdin yani.
He? Al Mami. Gel. Mecbur burada atacağız. Mami'nin yaptığı gibi. Hocam Mbappe'ye devam edelim. Roberto Carlos. Evet. Koulibaly. Yok zaten uzaktan şut gelmediği için kafam rahat. O yüzden geriye tuttuğumda yeterli oluyor. Tamam. Hocam Neymar şu ara pas atacak. Aynen öyle. <laughs>
<laughs> Orta kafa.
Zaten normalde orada orta kafa gol yapar ama ceza sahasına girmek yasak olduğu için öyle bir şey yapmıyor. Nice hocam. Ronaldo, devam edelim. Tekrar şimdi Rudy ile indirelim. Arnold bıraktı hocam Messi'ye. Messi'den Ronaldo'ya kötü pas. Hocam Wesley Sneijder Drogba'yı gördü. Eto, Drogba. Hayır. Ver öyle şey. Ver onu. Ver onu. Gerrard. Şimdi Maradona. Di Marco. Patrick Vieira. Vur, helal olsun. Çok güzel. Adam yenmeye oynuyor arkadaşlar. Yani Türkiye birincisi olduğu için ay şey façayı kaptırmamaya çalıştığı için çok daha garanti almaya çalışıyor bu challenge'ı. Alır ya. Sıkıntı değil. Yani kanka.
Vur oradan.
Alır.
Oo.
Alır. Alır.
Alır ama golü alır.
Alır ama alır.
Şimdi Rummenigge. Ya ben abi bu challenge'ı böyle sevmiyorum ki. Ya bana göre <laughs> değil böyle. Ben niye böyle oynayayım bunu ya?
Hadi yok ki bu değil.
Tolgan be. Öz Tolgan be. Görüyorsunuz değil mi?
Son dostum, tek düşmanım. Son düşmanım, ilk dostum.
Ya öz Tolgan. Kurban olduğum. Biz Tolga'yla neler yaparız? Yok be, böylesinin şeyi yok.
Ne dünyası evren var.
Bir tane gol olsun böyle elli metre erkek gibi. Yani yemişim böyle golleri hocam. Böyle yedi gol olacağına. Şöyle erkek gibi bir şey. Ah!
<laughs>
Abi Tolga'ya çok övdün, Arda gibi oldu, olacak. Arda da kaliteli oğlum. Arda arada gıcıklığına yay yapıyor. Helal olsun. Figo vur!
Hadi Fiko.
<laughs> Mami'ye çocuk adaşın diye çocuktan yana oldu.
Ulan ya.
Vur! Vur! Lütfen vur. Ha?
Hain Mami.
Hocam Mami içeride. Bizim Mami de içeride. Bernardo Silva. Hocam Muhammed Salah'ı gördük. Muhammed Salah. Cruyff'u gördü. Cruyff'tan Kaka'ya. Abi çok kastı. Çok kötü kastı. Kaka Leite. Abi çok kötü kastı. Havada üç kere kastı. Gelir mi lan oradan şut?
Yapmaz yapmaz. <laughs>
<laughs> Bir kere inanmak istiyorum böyle.
<laughs>
<laughs>
Evet. Vur.
Vur oradan.
Açık. Güzel. Güzel.
Ama oradan abi.
Güzeldi.
Alışmış ceza sahası için adam atamıyor uzaktan. <laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs>
Atsın mesele değil. Kaliteli olsun atsın. Mevzu yenmek yenmek değil ki oğlum. Atsın böyle ya. Başlık golü istiyorum Mami'den. Türkiye birincisi oynadı mı? Helal olsun. Muhteşem gol attı demek istiyorum ben. Yani nice'tı.
Onurlandırmak istiyoruz.
Güzel. Olabilirdi. altı saattir aynı şeyi yaşıyoruz. Muhammed Salah'ı buraya çektim. Heh, çıktı.
Güzel.
<laughs> Devam edelim.
Ha, çok güzel.
Teşekkür ederiz. Bitti. Bumerang gibi oldu değil mi böyle?
Yani.
Şimdi Rummenigge. Hocam Roberto Carlos. Şöyle gördü Beckenbauer'a. Beckenbauer Matthäus'e. Hocam Muhammed Salah bıraktı. Kaka Leite.
Of, çok iyi ya.
Oy.
Ne gömçürdü.
Nice, hadi devam edelim.
Kızım olabilir.
Kanka bak Drogba'yı tutmaya gideceğim, izle. <laughs> Ya.
<chuckles>
Haydi. Hocam dakikalar seksen biri gösteriyor. Mami'nin aklında vardı taktikleri. Varmış pasla çıkmak. Güzel. Hadi bakayım. Oğlum bu challenge'da pasla çıkınca ne yapıyorduk? <laughs> Neyi tutuyorduk? Biz de Tolga'da ne biliyor musun? Top atarız biz. Kime gelirse vururuz. Gel Matthäus. Kaka. Hocam Beckenbauer. Hocam Bernardo Silva. Beckenbauer! Ah be! altı geliyordu.
Ah be.
Hocam Rudy. Arnold. Şöyle Rudy. Tekrar Arnold'a. Vur lan. Lütfen vur. Ya Drogba'na tüküreyim. Vur gülüm be. Vur gülüm be. Tamam en no bir sensin be. Sol ayakla mı? İnandı herhalde. sekiz olmuş. beş artı üç oldu. Kanka şuna pas at. Tamam. Tamam. Onu kaçırdım mı? Aynen. Çok güzelsin. Aşağı doğru. Helal olsun.
Six added minutes has been indicated.
Hocam. Matthäus. Vur lan. Lütfen vur lan. Hocam Beckenbauer. Cruyff. Cruyff'tan Kaka'ya olmadı. Evet. Evet Hakan. Haydi Hakan. Hocam. Cruyff. Bıraktı Kaka'ya. Kaka bir daha geldi.
Ay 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 ay.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Acımıyor
Cihat abi ona abonelik hediye etti. Golü görünce o da dayanamadı. Tamam.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Hadi hocam Vieira. Muhammed Salah. Şimdi gördü Kaka'yı. Kaka maç bitti. <laughs> Mami eline koluna sağlık.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
<laughs> Gerek yoktu ya bence. Bence ya bu kadar şey yapma ya, topu yen. Ya tamam, beni yenince bir şey olmaz oğlum ya. Manyak mısın?
Adam ya, adam ya.
Bu challenge'ı bu hale sokmaya gerek yoktu.
Geldi adam.
Rahmetli Tolga'ya selam olsun. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin.